Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Sevgili Tuna, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk İbrahim Kırkayak. İyi yayınlar Alp Hocam. İyi yayınlar.
Teşekkürler, iyi geceler.
Hoş geldin yavrum.
Evet, ekrana da geliyor. Josef de Souza bir paylaşım yapıyor. Teixeira cevap veriyor yakında diye. Hemen sözü sana bırakalım. Alex Teixeria konusunda sıcak gelişmeler var.
Evet İbrahim Kırkayak, Beşiktaş Alex Teixeira ile zaten daha önceden de ilgileniyordu biliyorsunuz. Masadaydı ancak oyuncuya Dubai'den cazip gelmişti. Dubai'ye gitti, görüştü ancak anlaşma sağlayamadı. Bu süre zarfında da Beşiktaş'ta profesyoneller Teixeira ile görüşmelerini sürdürüyordu. Ancak oyuncu zaman istiyordu. Tabii gün itibariyle Beşiktaş'a Dubai'deki takımla anlaşamadığını dile getirdi. Şunu belirtelim, şu an için bitmiş bir durum söz konusu değil. Herhangi bir anlaşma yok. Ancak akşam saatlerinde saat 22-22.30 sularında olayın olumlu devam ettiğiyle alakalı bir bilgi geldi. Bunu da zaten izleyicilerle paylaşmıştım. Şu anda süreç olumlu devam ediyor. Tabii özellikle Josef de Souza'nın yaptığı paylaşımın altına yakında diye cevap vermesi taraftarlarda daha da coşkuya sebep oldu. Ama şunu da belirtelim. Alex Teixeira Dubai'den teklif almadan önceki süreçte Beşiktaş an itibariyle geldiği sürecin daha ötesindeydi. Artık imzaya kalmış. O yüzden o dönemde dile getirmiştik. Alex Teixeira transferi artık imzaya kaldı diye. Ben o yüzden biraz daha dikkatli hareket etmeye çalışıyorum. An itibariyle görüşmeler olumlu devam ediyor. Yarın Sayın Çebi yönetim kuruluyla tekrar bir araya gelecek. Son kez görüşecekler ve oyuncuyla alakalı son tekliflerini iletecekler. Şu anda yıllık maaş üzerinden ortalama bir rakamda hemen hemen anlaşma sağlanmak üzere. Ancak ödeme planıyla alakalı bir problem var. Bu giderilmeye çalışılıyor. Bu sıkıntı ortadan kalkarsa Teixeira'nın önümüzdeki hafta içerisinde İstanbul'a gelme olasılığı yüksek. Ama biraz önce de söylediğim gibi daha önceki dönemde Dubai teklifi öncesinde Beşiktaş şu anki halinden daha avantajlı durumdaydı. O yüzden ülkesinden de bir teklif olduğunu biliyoruz. Ama Türkiye'ye gelmeye sıcak. Josef de Souza'nın baskısı var. Şampiyonlar Ligi var Beşiktaş'ın heybesinde. O yüzden an itibariyle Beşiktaş bu transferde daha önde. Ama bekleyeceğiz. Yarını bekleyeceğiz. Özellikle yarın kritik bir gün. Yarın gelecek cevaba göre de haberimizi izleyicilerimizle paylaşacağız.
Çok teşekkürler sevgili Tuna.
Biri Alex Teixeira, Rachid Ghezzal, Godin ve bir santrafor. Bu transferler gerçekleşirse Tuna Akdemir'in kafasında Beşiktaş'ın 3 platformda neler yapabileceğidir?
Önemli isimler, önemli transferler saydığınız isimler ki Beşiktaş'ın şu anda hedefinde, planında bunlar var. Gerçekleşiyor ve görüşmelerinde devam ettiğini söyleyelim. Siyah beyazları şu anda hedefindeki 4 isimden bahsettiniz. Sergen Yalçın'ın kafasındaki plan aslında sezon sonu itibariyle şuydu. Beşiktaş mevcut kadrosunu mutlaka ve mutlaka koruyacak. O birinci şart. Ardından da takviyeler yapacak.
Bu takviyeleri şu ana kadar yavaş yavaş görmeye başladık. Bir tanesi Kenan, bir tanesi Mehmet, bir diğeri Salih. Özellikle yerli rotasyonu oluşturdular. Rosier takıma döndü. Onu belirtelim. Gökhan Töre'yle, Atiba'yla, Utku Yuvakuran'la 3 transferde imza yapıldı. Bundan sonraki süreç Ghezzal ve Ghezzal'ın ardından da Santrafor'a ve onun arkasında oynayacak isme gelecek. Tabii Alex Teixeria transferinde belli bir aşamaya gelindi. Bundan sonra eğer Alex transferi gerçekleşmemiş olursa Beşiktaş'ın iki santrafor alma ihtimali olduğunu hep yayınlarımızda dile getiriyorduk. Ancak Alex transferi gerçekleşirse bu isim 1'e düşebilir. Onu söyleyelim. Bir santraforla Beşiktaş transfer sezonunu noktalayabilir.
Beşiktaş, Alex Teixeria ile anlaşmaya vardı. Süper Lig'de gelecek sezon çalışmalarına devam eden Beşiktaş, Alex Teixeria ile 2+1 yıllık anlaşmaya vardı. A-Spor'un haberine göre Brezilyalı oyuncuyla imza parası ödeme planı konuşuluyor. Beşiktaşlı idarecilerin 31 yaşındaki futbolcuyu yeni haftada İstanbul'a getirmeyi planladığı kaydedildi. Mert Günok gün sayıyor. Kaleye tecrübeli bir isim almak isteyen Beşiktaş, Başakşehir forması giyen Mert Günok ile temaslarını sürdürüyordu. 32 yaşındaki file bekçisi de siyah beyazlı ekibin formasını giymek istediğini belirtmişti. Beşiktaş ve Başakşehir arasında bir sorunun kalmadığı öğrenildi. Milli kalecinin önümüzdeki günlerde Kara Kartal'a imza atacağı bildirildi. Portekiz basını yazdı. Beşiktaş, Diegocosta için tüm riskleri almaya hazır. Beşiktaş'ın santrafor adayları listesinde ilk sıralarda olan Diegocosta konusunda çarpıcı bir haber ortaya atıldı. Portekiz'in Record gazetesi Costa'ya talip olan takımları adeta uyardı. Gazete, Diegocosta uzun süredir futbolun dışında, onu kim yakalayabilecek diye sorduğu haberinde ancak Türk temsilcisi bu konuda tüm riskleri almaya hazır yorumunu yaptı. Costa'nın ilk olarak Palmeiras'a gideceği iddia ediliyordu ancak teknik direktör Abel Ferreira reddetti. Bu transfer için Aralık ayından beri kulüpsüz olması gözümü korkutuyor değerlendirmesi yapıldı. Fotomaç'ın Record'dan derlediği ikinci iddiaya göre Benfica'dan sonra Sporting'de Diego Costa'ya teklif yapmama kararı aldı. Gazetenin haberine göre Costa Sporting'e teklif edildi ancak Sporting 32 yaşındaki forvete teklif sunmayacağı çünkü sakatlığının korkuttuğu ifade edildi. Kısa süre önce de Bologna'dan da benzer bir açıklama yapılmış. Sportif direktör Walter Sabatini sakatlığını bahane ederek Costa'yı almayacaklarını söylemişti. Bu şartlarda Diego Costa'nın önünde resmi olarak sadece Beşiktaş'ın teklifi bulunuyor. Bu da siyah beyazların bu transfer için elini bir hayli güçlendirmiş durumda. Beşiktaş'ta Diego Godin pazarlığı, işte istenilen rakam. Beşiktaş'ta Diego Godin transferi için pazarlıklar tüm hızıyla sürüyor. Siyah beyazlar 35 yaşındaki Uruguaylı stoper için bonservis ödemek istemiyor. Takvimin haberine göre Cagliari ise 1,5 milyon euro talep ediyor. Beşiktaş yönetimi Godin'le 2 yıllık prensip anlaşmasını ise sağlamış durumda. Diego Godin Türkiye'ye gelmek ve Beşiktaş formasını giymek istiyor.
Beşiktaş'tan Rachid Ghezzal için ikinci transfer hamlesi, işte yeni teklif. Transferi yılan hikayesine dönen Rachid Ghezzal'dan vazgeçmeyen Beşiktaş, Leicester City'nin kapısını bir kez daha çalacak. Sabahın haberine göre daha önce 2,5 milyon euroluk teklifi az bularak 3,5 milyon euro isteyen İngiliz kulübüyle pazarlıklarına devam eden siyah beyazlar rakamı 3 milyon euroya çıkardı. Bu teklifin Leicester tarafından kabul edileceği öngörülürken Beşiktaş gelecek hafta bu işi sonlandırmak istiyor. Öte yandan Cezayirli Yıldız dün Instagram'da Beşiktaş'ın orman yangını için yaptığı paylaşımı yayınlayarak destek verdi. Beşiktaş'ta o transfer çıkmaza girdi. Sevilla'dan beklenmedik Luukdejong yanıtı. Transfer çalışmalarını aralıksız sürdüren Beşiktaş'ın gündemine gelen Luukdejong ile ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. Yönetici Erdal Torunoğulları Sevilla forması giyen Hollandalı santraforu transfer etmek için düğmeye basan ilk isim oldu. İspanyol basını Sevilla kulübünün oyuncudan zarar etmek istemediğini ve bu nedenle istediği en düşük rakamın 6 milyon euro olacağını yazdı. Luuk de Jong'un halen Beşiktaş'ın gündeminde olduğu konuşuluyor. Fakat siyah beyazların kiralama teklifi şu an için Sevilla tarafından kabul görmüş değil. Sevilla öncelikle oyuncunun satışını düşünüyor ve yüksek bonservis bedeli ise Beşiktaş'ın elini kolunu bağlamış durumda. Bu arada İspanyol ekibinin kiralama bedeli olarak da Beşiktaş'tan 2 milyon euro istemesi üzerine görüşmeler şu an için askıya alınmış durumda. Beşiktaş ayrılığı resmen duyurdu. Beşiktaş kulübü genç oyuncularından Kerem Kalafat'ı Uşakspor'a kiraladığını duyurdu. İşte Beşiktaş'tan yapılan açıklama. Profesyonel futbolcularımızdan Kerem Kalafat 2021-2023 sezonunun sonuna kadar Uşakspor'a geçici transfer olmuştur. Kerem Kalafat'a yeni kulübünde başarılar dileriz denildi.